Borsa, kripto veya döviz, ne yatırım yaparsan yap, ekranın başına geçtiğinde karşına hep grafikler çıkıyor, değil mi? Peki bu grafikler ne anlatıyor? Nasıl okumalıyız? En basitinden en karmaşığına kadar hepsini tek tek inceleyeceğiz. Eğer yatırım yapıyorsan ya da yapmayı düşünüyorsan grafik okuma becerisi seni bir adım öne çıkarır. Hazırsan başlayalım. TradingView internet sitesine geçiş yapalım. Bu arada TradingView ile ilgili yeterince iyi olmadığını düşünüyorsan ücretsiz TradingView eğitimimi mutlaka izlemeni tavsiye ederim. Bu kısma tıkladığımızda karşımıza 21 adet grafik çeşidi çıkmaktadır. Biz bunlardan en önemlileri olan çizgi grafiği, bar yani çubuk grafiği ve mum grafiğini işleyeceğiz. Öncelikle en temel grafik türüyle başlayalım. Çizgi grafiği. Çizgi grafiği sadece kapanış fiyatlarını birleştirerek oluşturulan en basit grafik türüdür. Eğer piyasa hareketlerini genel bir bakış açısıyla görmek istiyorsan çizgi grafiklerine göz gezdirebilirsin. Şimdi birlikte çizgi grafiğinin avantajlarına ve dezavantajlarına bakalım. Avantajları basit ve anlaşılırdır. Uzun vadeli trendleri görmek için idealdir. Ani fiyat hareketlerinden etkilenmez, genel yönü gösterir. Dezavantajlarına baktığımızda ise açılış fiyatı en yüksek ve en düşük fiyatı göstermez. Kısa vadeli analizlerde ise yetersiz kalır. Özetle eğer uzun vadeli trend analizi yapmak istiyorsan çizgi grafikleri kullanabilirsin. Ancak detaylı teknik analiz için yeterli değildir. Şimdi teknik analizde daha fazla bilgi içeren bir grafik türüne geçelim. Bar grafiği. Bar grafiği her çubuğun 4 önemli fiyat bilgisini içerdiği bir grafik türüdür. Açılış, kapanış, en yüksek ve en düşük fiyat. Bar grafikleri profesyonel traderlar tarafından kullanılabilmektedir. Çünkü piyasanın gün içi hareketlerini net bir şekilde gösterir. Şimdi birlikte bar grafiğinin avantajlarına ve dezavantajlarına bakalım. Avantajları fiyat hareketinin detaylarını gösterir, teknik analiz için daha fazla bilgi sunar, volatiliteyi anlamaya yardımcı olur. Dezavantajları ise ilk bakışta daha karmaşık görünebilir, mum grafiğine kıyasla daha az görseldir. Özetle eğer fiyatın gün içindeki hareketlerini analiz etmek istiyorsan bar grafiği iyi bir başlangıç olabilir. Ve geldik en popüler grafik türüne, mum grafiği. Mum grafiği yatırımcı psikolojisini en iyi gösteren grafik türüdür. Açılış, kapanış, en yüksek ve en düşük fiyatı gösterirken fiyat hareketlerinin duygusal etkisini de yansıtır. Mum grafikleri neden bu kadar popüler? Çünkü fiyatın hangi yönde ilerlediğini ve piyasadaki alım-satım baskısını anlamamızı sağlar. Hadi beraber avantajlarına ve dezavantajlarına bakalım.
Avantajları: piyasa psikolojisini anlamak için en güçlü grafik türüdür. Görsel olarak kolay anlaşılır, formasyonlarla fiyat hareketlerini tahmin etmeye yardımcı olur. Volatiliteyi ve trendleri daha iyi anlamamıza sağlar. Bu yüzden profesyonel yatırımcıların %90'ı mum grafiği kullanıyor. Dezavantajlarına geçecek olursak, fiyatın gerçek hareketini gizleyebilir. Mum grafikleri, destek direnç seviyeleri, trend çizgileri ve indikatörlerle desteklenmezse yanlış sinyaller üretebilir. Şimdiye kadar 3 farklı grafik türünü öğrendik. Peki hangi grafik ne zaman kullanılmalı? Çizgi grafiği genel trendleri görmek için, bar grafiği gün içi fiyat hareketlerini görmek için, mum grafiği ise piyasa psikolojisini anlamak için. Profesyonel yatırımcıların %90'ı daha önce söylediğim gibi mum grafiği kullanıyor. Sen de zamanla bu grafik türünü öğrenip ustalaşabilirsin. Bu ders itibariyle ödevleri de paylaşacağım. Umarım yapmaya özen gösterirsiniz. Çünkü bu dersten sonra karmaşıklık artmaya başlayacak. Tekrar ederek gidersek daha kalıcı olabilir. Bir sonraki derste görüşmek üzere.